Selam millet, seyahat severler. Bugün sizi Türkiye'nin saklı cennetlerinden biri olan Mersin'e götürüyorum. Güney kıyısında yer alan Mersin, kültürü, lezzetli yemekleri ve harika manzaralarıyla dolu capcanlı bir şehir. İlk durak, Mersin'in zengin tarihi. Mersin'in Soli Pompeiopolis antik kentine ev sahipliği yaptığını biliyor muydunuz? Antik sütunlar arasında dolaşın ve geçmiş uygarlıkların fısıltılarını hissedin. Ve ah, yemekler! Baharatlı et, domates ve taze otlarla dolu lezzetli bir dürüm olan tantuniyi mutlaka denemelisiniz. Ya da cezerye, havuç ve fındıkla yapılan bu tatlı damak tadınızı şenlendirecek. Şimdi kültürden bahsedelim. Mersin Uluslararası Müzik Festivali kaçırılmaması gereken bir etkinlik. Klasikten caza kadar uzanan performanslarıyla kulaklar için müzik ziyafeti. Doğa severler, Mersin'de sizin için de bir şeyler var. Kız Kalesi ve Susanoğlu'nun muhteşem plajları, serinletici bir yüzme için mükemmel kristal berraklığında sular sunuyor. Ve hayranlık uyandıran bir doğa harikası olan Cennet ve Cehennem mağaralarını sakın kaçırmayın. Kutsal bir dokunuş için birçok kişi için hac yeri olan Aziz Paulus Kilisesi ve kuyusunu ziyaret edin. Ya da şehrin yerel el sanatları ve baharatlarla dolu canlı çarşılarında gezinti çıkın. Mersin sadece bir yer değil, bir deneyim. Bu yüzden çantalarınızı hazırlayın ve bu Türk hazinesini keşfetmeye hazır olun. İzlediğiniz için teşekkürler ve daha fazla seyahat macerası için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.